Evet değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kullanışlı bir ürünü inceleyeceğiz. Evde, piknikte, kampta her yerde kullanabileceğiniz bir ürün. Nedir bu ürün? Campout'un lamba askısı. Gelin hep birlikte içerisinden neler çıkıyor inceleyelim. Evet, ürünün açılışını yaptık. Hadi hep birlikte parçaları birleştirelim. Şu parçadan başlıyoruz. İkinci parçamız şu çubuk. Bu diğerlerinden farklı. İlk başlama çubuğu yuvaya takacağımız. Diğer 3 parçada şurasında bir tarafında sarı sıkma yeri var. Bu parçada yok. Bu parçanın iç tarafında var. Yani bu tarafında yine yok. Bu tarafında sıkma vida yeri var. Sıkma vida yeri olmayan tarafı bu parçaya denk getiriyorum. Şu şekilde. Vidamız açık olacak burada. Sonuna kadar bastırıyorum ve oynamaması için sıkıyorum. Diğer vidayı da masama gelecek şekilde şurada boşluk bırakıyorum. Şu şekilde gelecek şekilde. 4 tane parçayı birleştirerek uzun boylu bir lamba askısı elde ediyorum. Ben şu an sadece kameraya sığması için birisini birleştireceğim. Bu arada bu 3 parçada da yine farklı olan bir şey var. Bu en üst parça. Sadece bu en üst parçada delik var. Bu demir askıyı takabileceğiniz. Kısa yapacağım için sadece o parçayı birleştireceğim. Evet, şöyle kurulumunu sağladım. Demir askının da küçük bir vidası var. Şu şekilde söküyorum ve bu delikten geçirerek vidasını sıkıyorum. Evet. Diğer tarafa doğru çevirdiğimde şuradaki stop demiri desteği sağlayacaktır. Bu şekilde masama yaklaştırarak sıkma işlemini gerçekleştiriyorum.
Evet, lamba askımız şu anda kullanıma hazır. Bir de sivri parçamız var. Bunu olur da masada değil de toprakta, yerde kullanmak istediniz. Bu parçayı da alt kısmı şu şekilde vidalayarak lamba askılığını toprakta da kullanabiliyorsunuz. Bu güzel olmuş, iyi düşünülmüş. Ayrıyeten şu vidada biraz oynama yaparak hani açıyı değiştirebiliyorsunuz. Lambayı asmak istediğiniz yeri şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Askılığı sadece böyle pilli lambalarda değil, gazlı lambalarda da kullanabilirsiniz. Ek bilgi olarak bunu da söylemek isterim. Gelin hep birlikte lambamız askıda nasıl duruyor bir bakalım. Evet arkadaşlar, bir ürün tanıtımının daha sonuna geldik. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için bildirim butonunu açık tutalım. Hoşça kalın.